Merhaba arkadaşlar. Hayatın içinde karşılaştığımız musibetler, zorluklar ve imtihanlar çoğu zaman bizleri derinden sarsar. Ancak bu sarsıntılar içimizdeki gerçek cevheri ortaya çıkarmak için bir vesiledir. Bu noktada hem dini hem de etimolojik derinliği olan bir kavram çıkar karşımıza. Fitne. Arapça kökenli olan fitne kelimesi fatene fiilinden türemiştir ve ilk anlamı ateşe atmak, eritmek, özellikle altın ve gümüşü saflaştırmak için ateşle sınamak demektir. Yani fitne sanıldığının aksine sadece kargaşa, bozgunculuk veya fesat değil, hakikati ortaya çıkarmak için imtihan ve ayrıştırma aracıdır. Bu anlamıyla Kur'an'da birçok yerde geçer ve çoğunlukla insanların imanı, sabrı, sadakati ve ihlası ile sınandıkları dönemler için kullanılır. Altını bakırdan ayıran ateş ne ise hakikati sahtesinden ayıran şey de budur. Fitne. Bakın, elimde birbirinin aynısı iki bilezik tutuyorum. Ne kadar da benziyorlar değil mi? İkisi de altın olduğunu iddia ediyor. İkisi de ben çok değerliyim, çok önemliyim diyor. İkisi de ben doğru ve güvenilirim, asla yalanım yoktur diyor. Peki bu iddiaların doğruluğu nasıl tespit edilecek? Doğru olduklarını nasıl bileceğiz? Bu ise bir mihenk taşıdır. İçeriğinde silisyum, oksijen ve alüminyum gibi elementler bulunan bazalt malzemeden bir mineraldir. Genelde kuyumcular kullanır, duymuşsunuzdur. Mesela elinizdeki altınları satmak üzere kuyumcuya götürdüğünüzde kuyumcu o altını alır, belki önce kırar ve bu şekilde taşa sürter. Bu da yetmez, üzerine bir de yakıcı özelliği bulunan sitrik asit sürer. Eğer taşın üzerinde altın rengi çıkarsa anlar ki evet bu gerçek bir altındır. Yok eğer gri bir renk çıkarsa veya renk kaybolursa bilir ki bu sahtedir. Peki bu test sadece bu cisimler için mi geçerli? Bence hayır. Hayatımızda başımıza gelen zorluklar, musibetler, kötü gibi görünen şeyler de bir mihenk taşı aslında. Bizi sürtüyor, şekillendiriyor, yakıyor ve içimizdeki gerçek değeri açığa vuruyor. Sebeplere takılıp onlara kızıp kendi kendimizi mi yiyeceğiz, yoksa musibeti veren, sebepleri yaratan bir iradeye mi yöneleceğiz? Mesela bir musibet geliyor, canımız sıkılıyor, üzülüyoruz. Bu gayet normal ve insani bir davranış. Duygularımız var ve böyle hissedebiliyoruz. Ama sonra fark ediyoruz ki o musibet bize bir şey öğretmiş. Sabretmeyi, şükretmeyi, kendimizi tanımayı öğretmiş. Yani mihenk taşı öldürmüyor, güçlendiriyor. Bunu görebilmek önemli. Mesnevi'de Mevlana Hazretleri diyor ki, dert insanı yoldaki taş gibi yontar, ham olanı kemale erdirir. Yani o kötü gibi görünen şeyler aslında bizi parlatıyor. Belki o an fark etmiyoruz ama geriye dönüp bakınca iyi ki yaşamışım diyebiliyoruz. Musibetler bize düşman değil, Bizi terbiye eden bir dost gibi, hatta bir hizmetkar aslında. İşte bu yüzden diyorum ki hayatın mihenk taşları bize değerimizi hatırlatıyor. Altın mıyız, bakır mıyız, yoksa daha da ötesi miyiz? Kişinin asli cevherinin meydana çıkması için bir mihenge vurulması, bir potaya girerek yanması lazım. Evet, musibetler her zaman taşa sürtme gibi hafif gelmiyor. Bazen de potadaki ateşe atıp yakar ki elenme sonucu diğerlerinden ayrılabilelim. Allah bizi bize bildirmek için bela ve musibetlerle imtihan ediyor. Her kul sadakat davası güdeceğinden kim yalancı, kim doğru meydana çıkmalı. Dediğim gibi fitne sadece hakikati sahteden ayırmaz. Aynı zamanda hakikatin içindeki fazlalıkları da yakar. Tıpkı altının içindeki tortuların, cürufun, pasa karışmış kalıntıların yanarak temizlenmesi gibi. Belki de yaşadığımız musibet sadece çevremizdeki sahte dostları değil, içimizdeki sahte duyguları da ayıklıyor. Gösterişi, kibri, korkuyu, bencilliği. Sizce de öyle değil mi?